Sevgili izleyenlerimiz, e, sorularınızı, isteklerinizi, yorumlarınızı e, Yener Saban'ın sosyal medya hesaplarından ve A Star'ın Facebook sayfası üzerinden paylaşabilirsiniz.
Razı olsun. Nasıl bir mücadele içinde olduğunu bilmeyen bu milletin merakını da gidermesi gerektiğinin farkında olduğu, lakin bu merakı da gidermediği ortadadır. Devlet Bahçeli bu söylemleriyle ne yapmak istiyor? Aslında açıklaması gerekirken
Coşkuluydu da burada partilileriniz. Yeniden Refah Partisi bir işaret fişeği olarak yani iktidar çıkışına mı gidiyor başkan bu süreçte?
Yeniden Refah Partisi bu kurulduğu günden itibaren yapmış olduğu çıkışlarla, söylemlerle, durmuş olduğu konumda yapmış olduğu mücadelelerle, mücadelelerle halkın teveccühünü kazanmıştır. Yeniden Refah Partisi'nin başında